Geldi, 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 geldi. <laughs> Çok iyi iniş yaptı ya. Bayağı güzel iniş yaptı. Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir, keyfi yerindedir, sağlığı yerindedir. Şöyle güneşi de karşıma alayım da güzel bir görüntü çıksın. Şu an Patong Beach'teyim. Phuket'e geldim. En son neredeydik? Pattaya'daydık. Daha sonrasında ben Bangkok'a geçtim. Ondan sonra da orada çok fazla beklemeden Phuket'e geldim. Buraya ilk defa geliyorum bu arada. Dün geldim. Birazcık dinlendim, bir etrafı kolaçan ettim. Bir kendim göreyim istedim. Merhaba, iyi tatiller. Teşekkürler. Çok fazla Türk var. Çok fazla Türk var. İstedim ki önce ben bir göreyim burayı. Daha sonrasında kameranın kayıt tuşuna basarım. Ben birazcık gezdim, dinlendim, çalıştım. Bugün de artık gezelim, görelim istiyorum arkadaşlar. Bayağı bir kalabalık var ya, baksanıza. Belirli bir alan çizmişler. Burada denize giriyor insanlar. Arka tarafta şezlonglar var, şemsiyeler var. Günlük kiralayabiliyorsunuz. Saatlik de kiralayabiliyorsunuz. Sanırım aynı fiyatlar yüz Tayland bahtı. O da aşağı yukarı yüz lira yapıyor. Gayet güzel ve kalabalık ama suyun rengi biraz tuhaf gibi ya sanki. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Sahil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kum yani bu şekilde. Bu kısım sert ama biraz daha geriye gittiğiniz zaman daha yumuşak bir kuma basıyorsunuz. Bir gelir yüzeriz burada ya. Ben istiyorum böyle bir tatil kafasına gireyim, bir ayağım suya değsin istiyorum yani. Bangkok'tan atladım ve otobüs yolculuğu, gece otobüsüyle geldim. on iki saatte buraya ulaştım. Ne kadar ödedim? sekiz yüz elli baht ödedim arkadaşlar. O da işte aşağı yukarı sekiz yüz elli lira civarı bir şey yapıyor. Şu an bir T L bir baht değil. Baht değer kazandı T L karşısında. Ufak da olsa bir fark var. Ama yine biz birebir de hesaplayabiliriz. Güzel de bir yolculuktu yani, otobüs bayağı genişti. Battaniye verdiler, kek verdiler, çerez verdiler, su verdiler. Bir de yirmi dakikalık bir mola veriyor. Orada da güzel restoranlar falan var. Rahat geçti yani. Koltukta bayağı yatıyordu. Böyle bayağı uyuya uyuya geldim Phuket'e. Sabah indim. Daha sonrasında işte burada takıldım, bakıldım, dinlendim. Artık bugün de gezmeye çıktım sizlere. Önce Patong Beach'i göstermek istiyorum. Burası büyük bir ada. Phuket, Tayland anakarasına bir köprüyle bağlı. İster Old Town'da kalın, isterseniz böyle farklı beach'ler var, sahiller, plajlar var. Oralarda kalabilirsiniz. Ben Patong Beach'i tercih ettim. Burası meşhurmuş. Biraz daha canlı ve kalabalıkmış. Ha, bana diyor zannettim arkadaş.
O yüzden burayı tercih ettim ama bakalım farklı bölgelerine de gitmek istiyorum. Su sporları yapmak isterseniz fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Kişi başı otuz dakikalık jet ski iki bin baht diyor. İşte yarım saat iki kişi iki bin beş yüz baht diyor. Daha sonrasında burada muz aktivitesi var. Yetişkinler için yedi yüz baht, çocuklar için altı yüz baht. Parasailing var. Bir kişi bin beş yüz baht diyor. iki kilometre sürerlerse iki bin baht oluyormuş. bin beş yüz baht olan bir kilometre diyor. üç kilometre sürerlerse de iki bin beş yüz bahtmış. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Brother, thank you.
Thank you, brother.
Thank you so much. Fiyatı da teyit ettim yine. yüz bahtta bütün gün boyunca kiralayabiliyorsunuz bu şezlongları. Kafanıza göre denize girin, eğlenin. İşte arka tarafta müzik sesi geliyordur belki birazcık. Çok kafa ağrıtmıyor. Ama bir müzik sesi var. Oradan da işte barlardan içeceğinizi alabilirsiniz. Günün ve güneşin tadını çıkarabilirsiniz. Kamerayı kendime tutuyorum çünkü güneş tam karşıdan vuruyor. Şimdi çevirsem çok kötü görüntü olacak. Arkayı böyle görmüş olun. Burası da Patong'un barlar sokağı arkadaşlar. Şu an trafiğe açık ama belirli saatlerde trafiğe kapanıyor tabii ki akşam olduğu zaman. Mesela Pattaya'da akşam yediden sabah dörde kadar trafiğe kapalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Burası da öyle bir şeydir. Burada bayağı bir eğlence oluyor. Müzik. İnsanlar geliyor, dans ediyor, bir şeyler içiyor vesaire vesaire. Yani bayağı canlı oluyor. Dün akşam burası acayip canlıydı ama hiçbir mekan açık değildi. Bunun sebebi de seçim varmış arkadaşlar. Belediye başkanı seçeceklermiş galiba. O yüzden işte yirmi dört saat gibi bir sürede bütün barlar vesaireler, eğlence mekanları kapalıydı. Şu an mesela saat dördü biraz geçiyor. Halen kapalı fark ettiyseniz. Şuradan bir yerden başlıyor bu barlar ve eğlence mekanları. Bu caddenin sonuna kadar devam ediyor. İşte restoranlar açık, tur firmaları açık, döviz büroları açık. Bu tarz böyle alışveriş yapabileceğiniz yerler açık ama eğlence mekanları kapalı. Onun sebebi de seçim. Thank you. Bunlar tuk-tuk arkadaşlar. Mesela bir tane tuk-tukla konuşuyorsunuz, pazarlık yapıyorsunuz. Nereye gidecekseniz fiyatta anlaşıyorsunuz. Daha sonrasında size özel bir araç oraya sizi götürüyor. Bir de müzik açıyor size. Dilediğiniz müziği açabiliyorsunuz burada. Şöyle hatta tuk-tukun içinde göstereyim. Böyle bir ses sistemi kurmuşlar, tamam mı? Baya böyle bangır bangır müzik yapıyorlar. İşte buradaki diğer sahillere mi gitmek istiyorsunuz? Geleceksiniz, pazarlık yapacaksınız arkadaşlar. Mesela ben bir fiyat sormuştum. Burası Patong sahili. Bir de Karen sahili diye bir yer var. dört yüz bahta götürürüm demişti. İşte pahalı mıdır, ucuz mudur onu bilmiyorum artık. Yani buranın piyasasına çok hakim değilim. Böyle yol üzerinde döviz büroları görebilirsiniz. Hatta şöyle bir bakayım. E, doları otuz üç nokta kırktan bozuyorlar. Ben Tayland'a geldiğimde otuz dört yirmi beşti. Yani Tay bahtı değer kazandı hem dolar karşısında hem Türk lirası karşısında.
Bayağı bir kalabalık var yani, canlı. Şimdi bu caddeden yürüdüm. Trafiğe açıktı. Şu an trafiğe kapalı olması lazım. Çok emin değilim. Tekrar yürümek istiyorum çünkü bu tarafta yine dolaşacağız ama gün batımını izleyelim istiyorum. Tekrar sahil tarafına dönelim. Sokak satıcıları tabii her yerde olduğu gibi burada da oldukça meşhur. Bakın insan kalabalığı bayağı bir çoğaldı. Kral beni ezme. <laughs> Çok güler yüzlüler, nazikler ya. Gerçekten nazikler. Kültürlerinden kaynaklı, inançlarından kaynaklı. Güzel insanlar yani. Ama tabii bunun bir de şöyle bir yanını düşünen insanlar var. Bazen sohbet ediyorum buradaki turistlerle, gelen Türklerle, yabancı turistlerle. Ya acaba hani bu kadar nazikler ama altında bir şey mi var? Hani yapmacık bir nezaket mi? Bunu çok sorguluyor gelen turistler. Sorular soruluyor. Kafada var bir şeyler. Herkes konuyu tartışıyor, biçiyor. Kendince bir fikir üretiyor. Elektrik kablolarına bakar mısınız? Eskilerini sökmüyorlar, orada bırakıyorlar, yeni hat çekiyorlar. O yüzden bu kadar kalabalık. Hep böyle denir ya işte aklımın içi gibi. Hakikaten öyle yani. Zihnim şu an benim öyle mesela. Bence çok güzel bir gün batımı izleyeceğiz ama şu tuk-tuktan önce kendimi karşıya atmak istiyorum. Vay nasıl müzik açmışlar, oynuyorlar. <laughs> Siz Bluetooth'la bağlanıp müzik açabiliyorsunuz. Öyle bir güzellik var. Burada bir de insanlar fotoğraf çekiliyorlar. Happy Chinese New Year iki bin yirmi beş. Çin yeni yılına girdik yakın zamanda. O da yılan yılı. Aynen yılan yılı. Yeni gelen yıl yani iki bin yirmi beşe yeni girdi Çinliler. Yılan yılı oldu. Hatta ben de kendime şöyle bir tişört aldım. Şöyle göstereyim dostlar. Çin yeni yılı kutlamalarında Bangkok'taydım. iki yüz liraya bir tişört kıstırdım ama gayet güzel. Kalitesi de güzel. Şu baskısı da çok hoşuma gitti. Üzerinde işte Çin yeni yılı yazıyor. iki bin yirmi beş yazıyor. Yılan yılı yazıyor. Bir şeyler yazıyor yani. <laughs> Ekip tatlı ya. İtalyanlar galiba ya. Çok anlamadım konuştukları dili de. Tatlı bir ekip. Güler yüzlü bir ekip. <laughs> Gün batımında voleybol. Keyifli bir aktivite. Abimiz de burada manzaranın tadını çıkarıyor.
Güneş batıyor tepelerin ardından Teletabiler. Şimdi hazır böyle sahilde yürüyorken birkaç bilgi de vermek istiyorum. Şu an yüksek sezondayız. Nedir yüksek sezon? En kalabalık sezon. Ocak, Şubat, Mart. Tayland'ın en kalabalık sezonu arkadaşlar. Yer bulmak sıkıntı oluyor. Tur bulmak sıkıntı oluyor. Pahalılaşıyor her şey. Belki restoranlar bile zam yapıyordur yani, çok emin değilim. Şimdi buradan çıktıktan sonra restoranlara da bir gideceğiz, bakacağız fiyatlar ne kadar. Onları da göstermek istiyorum sizlere. Konaklamadan başlayayım ama bilgi vermeye. Şimdi ben son iki gün kala buraya geleceğime iki gün kala yer ayırttım kendime. Ben hostellerde kalıyorum. Benim bulduğum hostel gecelik on altı on yedi dolar civarı olması lazım ama ben şansa buldum yani her yeri tutmuşlar arkadaşlar. Tek başıma kalmak isteseydim ne kadar para ödemem gerekiyordu? Belki kırk elli dolarlar para ödemem gerekiyordu bir gecesi için. Ama hosteller şu an için ne kadar? Arkadaş durmamızı söylüyor çünkü kim geliyor, kim geliyor bakın. Yine iniş yapacaklar. Ya yirmi dolar civarında şu an hosteller. Son dakika yer ayırtmamanızı tavsiye ederim. Ne yapabilirsiniz? Plan yapabiliyorsanız önceden yer ayırtabilirsiniz. Belki o zaman on iki dolarlara, on beş dolarlara rahat güzel bir hostel bulabilirsiniz. Ya da paylaşımlı odada kalmak istemediniz, tek başınıza kalmak istediniz. Belki yirmi yirmi beş dolarlara otelde bulabilirsiniz. Yani burada kilit nokta, yüksek sezonda geliyorsanız bir planınızın olması lazım önceden ve rezervasyonlarınızın hazır olması lazım. Belki tekne turuna çıkacaksınız diyelim, adalara gideceksiniz. Belki onun turunu bile önceden alırsanız daha uyguna geliyordur. Yani yüksek bir ihtimal bu. Çünkü son dakika alırsanız hem yer dolu olacaktır hem de fiyatlar yüksek olacaktır. Uçuşa gelelim. Phuket'e gelmek istediniz diyelim direkt. Hiç Bangkok'la, Pattaya'yla uğraşmak istemediniz. İstanbul'dan Phuket'e uçuşlar var arkadaşlar. Ben aktarmalı uçuşların fiyatlarına baktım. yirmi bin T L'ye gidiş dönüş bileti alabiliyorsunuz aktarmalı olarak. Yine erkenden alırsanız bileti belki daha uyguna denk getirebilirsiniz. Son dakika alırsanız daha pahalıya denk getirebilirsiniz. Burada yine kilit olay, uçak biletini de önceden eğer alabiliyorsanız onu da ucuza getirirsiniz. Güneş tepenin ardından battı. Havada birazcık böyle esmeye başladı. Dalgaları da görüyorsunuz arkadaşlar. Ama hala suya giren var. Hala yüzenler var. Ben de ta şu ileriden başladım yürümeye. Bütün sahil boyunca yürüdüm. Burada da sahil bitti. Abi öncelikle çok memnun oldum.
Merhaba.
İsmin neydi abi?
Emre, Emre Şeker.
Şöyle sana versem mikrofonu olur mu? Ben sesim gider büyük ihtimalle.
O, olur, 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 olur.
Abi kaç gündür Tayland'dasın, Phuket'tesin?
Evet. Üç günden beri buradayım. Öyle kafa dinlemeye geldim. Geziyorum tek başıma.
İlk defa mı geldin?
Yok, daha evvel Ee, şeye gitmiştim, Pattaya'ya gitmiştim iki defa. Ama o yirmi sene evvel.
yirmi sene.
Evet, yirmi sene evvel, evet.
Abi gökte ararken yerde buldum seni. Şimdi yirmi sene öncesiyle bugünü kıyaslar mısın?
Buyur abiciğim. Şöyle bir fark var. Ee, birincisi kırk ayak veya akrepler ortadan yok olmuşlar. Hiçbir tane bile hani şeyde satılmıyor yiyecek olarak. Daha evvel geldiğimde her yerde doluydu böyle abuk subuk saçma sapan yiyecekler ama şimdi hiçbiri yok mesela. O en büyük benim için fark bu. Aradaki fark.
Ekonomik olarak fark nasıl sence bir de?
Ekonomik olarak yani
Şu an baht değer kazandı biliyorsun T L karşısında, artık birebir de değil.
evet, bize göre gene ucuz ama. Yani Türkiye'de her şey çok pahalı olduğu için yani burası gene ucuz kalıyor bize göre.
Peki önerir misin abi?
Ya tabii canım, ya Türkiye'de bir Antalya'ya gideceğine gel burada kafana göre takıl hani. Kimse kimseye karışmıyor. Ne istiyorsan yapabiliyorsun. Hani ne arıyorsan bulabiliyorsun burada. Buranın güzelliği o. Kafamı dinlemek istiyorsun. Ben tek geldim. Üç günden beri kafa dinliyorum. Yani bir üç gün daha kalacağım. Ondan sonra döneceğim.
Peki Tayland'a gelecekler için bir önerim var mıdır abi? Şuraya mutlaka gidin, şunu mutlaka deneyin dediğin bir şey. Ya da şuna dikkat edin dediğin bir şey.
Ya ya her, herkesin e, keyfi biraz farklı. Tabii biraz şey de değişmiş. Hani burada bazı özgürlüklerin alanı da farklılaşmaya başlamış. İşte bilmiyorum, esrar mesrar falan burada özgür olmuş. Bundan evvel öyle bir şey yoktu ama işte yani onlara dikkat etmek lazım herhalde. Bir de ne ararsan var. Hani buranın en kötü özelliği bir de o hani.
Ya paran varsa her şeyi bulabiliyorsun aslında burada. Benim gördüğüm o.
Evet tabii canım, tabii evet.
Ya biraz cepte para varsa her istediğini yaparsın gibi algılıyorum ben.
Tabii evet, aynen öyle. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Peki söylemek istediğin son bir şeyler varsa abi izleyiciler için.
Yo, kendinize iyi bakın. Herkes gelsin, gezsin dünyayı. Bu kadar. Başka bir şey demiyorum. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Sağ olsun.
Ben teşekkür ederim abi. Kardeşler sizlerle de bir konuşalım. İsimlerinizi önce bir alayım. Sizler kendilerinizi tanıtırsanız çok memnun olurum.
Ben Yavuz. altı aydır dünyayı dolaşıyoruz nişanlımla beraber. Polaroid fotoğraf satarak dolaşıyoruz. Kıbrıs'ta yaşıyorduk. Biz istifa ettik işlerimizden. Sonra Balkanlardan, Kosova'dan başladık. Balkanlar'da gezebildiğimiz altı tane vizesiz ülkeyi gezip daha sonra Kuveyt'i bir gün ziyaret edip Asya'ya geldik. Tayland'da işte Bangkok'u, Chiang Mai'yi, Chiang Rai'yi ve burayı ziyaret ettik. Phuket'i ziyaret ettik. Ali ile de Ali de eşiyle beraber geziyor.
Aynen.
Makedonya'da tanışmıştık. Burada bir buluşmuş olduk. Yani çünkü bu şekilde gezen çok fazla insan olmadığı için artık niş.
Aman aman.
<laughs>
<laughs> Arada gidiyorduk.
Sen evlisin, senin de nişanlın var.
Evet, ikimiz de çift olarak
Aynen kanka.
Zor mu peki?
geziyoruz.
Ya şöyle, ben mesela kendi başıma da dünya turu yapmaya çalıştım evlenmeden önce. Bir ay falan dayanabildim kendim. Bazıları tek olarak güzel ilerliyor, bazıları çift olarak güzel ilerliyor. Ben tekken o dünyayı gezme motivasyonunu kendimde bulamadım.
Eşin sana destek oldu yani manevi açıdan.
Aynen, birbirimize bayağı motivasyon olduk. Sonrasında birlikte dünya turuna çıktık direkt evlendikten dört beş ay sonra.
Abi yaşlar kaç bu arada?
yirmi altı benim.
Benim yirmi sekiz olacak.
Ya sonrasında işte yavaş yavaş buraya kadar geldik. Şu an bizim burası on üçüncü ülkemiz.
Ben de yirmi sekiz yaşındayım. Biz Kıbrıs'ta çalışıyorduk nişanlımla beraber. Kıbrıs'ta çalıştığımız işlerimizi bırakıp o şekilde başladık. Yani Kıbrıs'ı da ziyaret ettik dersek dokuz ülke denebilir.
Peki ne düşünüyorsunuz seyahat hakkında?
Ee,
Yani iyi ki yola çıktım diyor musunuz?
iyi ki yola çıktım diyorum çünkü hani farklı dünyaları görmek, farklı şeyleri izlemek, farklı kültürleri deneyimlemek insana her zaman huzur ve neşe veriyor. O verdiği neşe de aslında senin bütün stresini alıp götürüyor. Yani stresli bir hayattansa bu şekilde zor yoldan mutlu olmayı seçmek daha güzel bence.
Yani siz şu an bence çok iyi bir örneksiniz. Türkiye'de yeni evlenen bir çift olursa ya da nişanlanan bir çift olursa direkt yola çıkabilir abi.
Biz,
Sizi görüp de çıkabilir ya. Bak siz çok güzel bir örnek teşkil ediyorsunuz.
biz İlber Ortaylı'nın bahsettiği mobilyacıyı gezmeyen Türk gençleriyiz. <laughs> Özellikle onlar. Onlar mesela evli, biz daha nişanlıyız ama biz erken balayı gibi değerlendiriyoruz şu an.
Peki dönme gibi bir planınız var mı yoksa devam mı?
Yani şimdi sağlık açısından bir zaruret olmadığı sürece ya da sevdiklerimize bir şey ol-, yani zorunluluk olmadığı sürece şu an dönmek gibi bir planımız yok. Biz de mesela, e, remote işlere bakıyoruz, online para kazanabileceğimiz, yani bunu kalıcı hale getirebileceğimiz bir süreç arayışı içerisindeyiz aslında.
Peki sosyal medyadan içerik üretiyor musunuz? Kanallarınızı, Instagram sayfalarınızı söyleyin, ben etiketleyeyim. Sizi de takip etmek isteyen olursa.
Tabii çok iyi olur. Bizi takip ederseniz çok seviniriz öncelikle. Öncelikle benden daha çok takipçisi olduğu için mikrofonu Ali arkadaşıma veriyorum. Önce o söylesin.
Ee, bizim kanalın ismi şu anda İki Gezgin Defteri diye geçiyor. Hem YouTube'da hem Instagram'da kanallarımız var. Oradan bizim güncel bir şekilde gezdiğimiz yerleri, yaşadığımız deneyimleri siz de bizimle birlikte gezip öğrenebilir veyahut da deneyimleyebilirsiniz. Eğer bize abone olup destek olursanız çok seviniriz. Aynı şekilde Yavuzgil de YouTube yapıyor.
Bizim de Instagram, TikTok ve YouTube hesabımız var. Çifte Dünya olarak geçiyor. Çi-, et Çifte Dünya. Ee, biz de kanalımızda şu an içerik paylaşar, çok sık sık paylaşamasak da bunun üzerine düşmeyi düşünüyoruz. Instagram'da sık sık reel satıyoruz. İzlerseniz, takip ederseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim.
Dostlar genç kardeşlerimi takip ederseniz ve benden de yorumlara selam yazarsanız <laughs> çok sevinirim.
Teşekkür ederim.
Phi Phi Adası turunun fiyatını merak ettim de bir tane ablaya e, sordum, ondan bilgi aldım. Sizi sabah yedi on beşte sekiz arasında alıyorlar, tamam mı? Akşam beşe kadar sürüyormuş tur. Buralara götürüyorlar. Şöyle göstereyim sizlere. Buralara götürüyorlar. Gün boyunca turda oluyorsunuz. Tura neler dahil? Sizi otelinizden alıyorlar. Ulaşım dahil, meyve dahil, içecek dahil. İşte ulusal bir parka gidiyorsunuz, onun bileti dahil. Şnorkel veriyorlar. Tur sigortası var ve öğle yemeği, sabah kahvaltısı. Bunlar dahil. Yetişkinler için kişi başı ücret üç bin dört yüz baht arkadaşlar ama mutlaka pazarlık yapmanızı tavsiye ediyorum. üç ile on yaş arası çocuklar için de tabii boy sınırı da var. yüz yirmi santimden kısa olmak zorunda. iki bin iki yüz baht. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buralara götürüyorlar. Gayet de güzel görünüyor.
James Bond adasının da bilgilerini alalım arkadaşlar. üç bin sekiz yüz bahtmış kişi başı. Çocuklar için de iki bin sekiz yüz bahtmış. Buralara götürüyorlar sizi. James Bond adası da meşhur. Eğer ziyaret etmek isterseniz buralara götürüyorlar ama fiyatlar da bir tık pahalı gibi. Mutlaka pazarlık yapın. Yine bunda otelden alıyorlar sizi. Akşam dörde kadar tur sürüyor. Otelinize bırakıyorlar. Sabah yedi buçukla akşam dört arası tur geçerli. Yani bütün gününüz turda geçecek arkadaşlar. Yine içecek dahil, yemek dahil, işte kano görüyorum burada. Adaya çıkıyorsunuz. Güvenlik, müvenlik. Bunlar dahil arkadaşlar. Burada da tur var. Her köşe başında tur var. Yani hepsi böyle üç binlerde fiyat çekiyorlar, tamam mı? Bak burada da var mesela. Bir sürü tur var. Yüksek fiyat çekiyorlar. Pazarlıkla düşürebildiğiniz kadar düşürün. <laughs> Did you, did you try? Yeah, it's, it's Turkish döner. Try. <laughs> Yeah. Sokağa öyle bir kokutmuşlar ki arkadaşlar, şu arkamdaki dönerci görüyorsunuz, kocaman döner takmış ve akşam üzeri açtı burayı. O kadar güzel kokutmuş ki dayanamadığım bir et döner aldım. Son zamanlarda kokladığım en güzel et dönerlerden biri. Yani dayanamadım. Geldim gurbette et döner yiyorum arkadaşlar. Fiyatları söyleyeyim sizlere. Küçük boy dürüm aldım ben yüz seksen baht. Yani aşağı yukarı yüz seksen T L et döner. İçerisine salatasını koydu. Ketçapını, mayonezini sıktı. Keşke onu sıkmasaydı, onu söylemeyi unuttum. Tavuk döner alırsanız da küçük boyu yüz yirmi baht arkadaşlar. Hemen bir tadına bakalım. Gayet güzel. Yani kokusunun hakkını gerçekten vermiş. Cidden güzel yapmış ya. Bu beni kesmez de. Fiyatı göstermiş olayım sizlere, bir de nefsimizi artık böyle terbiye edeceğiz. Sokak lezzeti yiyebileceğimiz bir alan buldum arkadaşlar. Burada bir fiyatlara bakalım ama fiyatlardan önce sizlere neler sattıklarını göstermek istiyorum. Bakar mısınız ya? Istakozların büyüklüğüne. Orada balıklar var. Orada canlı canlı tutuyorlar. Şöyle hatta göstereyim. Suyun içerisinde canlılar. Alıyorlar taze taze sizler için hazırlayıp servis ediyorlar. Bayağı deniz ürünü seviyorlar. Çok seviyorlar. Yani denemenizi de tavsiye ederim. Kalamarları falan lezzetli. Karides, kalamar lezzetli de ıstakoz falan yemedim hiç. Nasıl yeniyor onu da bilmiyorum ki ya. Bu nasıl yenir ki ya? Akka, akka anıkunna. Mesela fiyatlara bakıyorum da fiyat göremiyorum şu an. Burada ızgaralar var. Ettir, tavuktur. Bu tarz ızgaralar var. Fiyat görürsek fiyatta göstereyim sizlere. Ha, burada mesela roti var. Mesela roti muz artı Nutella yüz baht. Bunu biz Bangkok'ta ne kadar yiyorduk? elli altmışa yiyorduk arkadaşlar. Hemen hemen işte iki katı. Arkadaşlar yine sokakta bir Türk buldum.
Evet.
Burada bayağı Türk var ama ya.
Var, var. Yani benim kaldığım hostelde yok ama burada e, Patong bölgesinde, Bangda Caddesi'nde var.
Sahilde dört beş kişiyle tanıştım. Sağ olsunlar birazcık sohbet ettik.
Evet.
Şimdi seni de tanıtmak istiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
İsmin Mert'ti değil mi?
Evet, ismim Mert.
Kaç gündür buradasın?
yirmi yedisinden beri buradayım. beşine kadar da Phuket'te olacağım. Sonra bir Bangkok'a geçeceğim.
Bakalım hayat bize ne gösterecek.
Nasıl şimdiye kadar beğendin mi Phuket'i?
Evet, güzel. Yani özellikle gece yaşantısı çok hızlı. Ee, ama gündüz bir o kadar da durgun.
Çok geç aslında başlıyor gündüz burada hayat ama sabaha kadar da devam ediyor.
Evet, yani evet, burada caddeler trafiğe kapandığı zaman insanlar akın akın ilerliyor.
Ne kadarmış mesela aşağı yukarı fiyatlar?
Ee, bir pad thai yemek isterseniz one hundred fifty, right?
yüz elli seafood.
Evet.
Deniz tavuklu pad thai yüz baht.
Chicken one hundred baht.
Bunu biz Bangkok'ta mesela altmışa yetmişe falan yiyorduk. Burada karidesli pad thai yüz elli baht. O da aşağı yukarı yüz baht falan şeyde Bangkok'ta. Sence burası pahalı mı abi?
Evet, yani bulunduğumuz bölgede biraz daha pahalı tabii Bangkok ve Pattaya tarafına göre. Ee, biraz daha bir buçuk katı gibi düşünebiliriz.
Mesela yüz aşağı yukarı yüz elli iki yüz T L arasına burada karnımızı doyurabiliriz ama burada gördüğümüz yemekler aslında Bangkok'ta hemen hemen yarı fiyatı.
Evet. Evet.
Thank you so much. Kapun kap.
Thank you, ขอบคุณครับ.
Aşağı yukarı yarı fiyatı diyebiliriz aslında Bangkok'ta ya da belki diğer bölgelerde.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Ee, burası sanırsam biraz daha turistik kalıyor. O yüzden e, arkadaşlar fiyatlar konusunda biraz daha acımasız davranıyorlar açıkçası.
Thai food, seafood? Very good.
Seafood?
Ah, nama seafood.
How much for kilo?
Ah, lobster one kilo eight hundred baht.
one kilo eight hundred arkadaşlar, bir kilosu sekiz yüz bahtmış istakozun. How can we eat? Nasıl yiyebiliriz?
Uh, you like barbecue or something?
You cut.
Yeah, I got.
Tamam. Hazırlıyorlarmış, yiyecek şekilde sizlere servis ediyorlarmış. sekiz yüz baht kilosu arkadaşlar. Thank you so much amigo. Thank you. Ya benim de gördüğüm kadarıyla bir tık burası pahalı. Hemen hemen iki kat diyebilirim ben Bangkok'la kıyaslarsam.
Evet.
Burada mesela kokteyller var arkadaşlar. Alkollü kokteyl hazırlıyorlar. yüz elli baht, yani aşağı yukarı yüz elli T L.
Eğer ki bir bira içmek istiyorsan buranın yerel birası var Chang diye. Onu iki yüz bahta çok rahat bir şekilde içebiliyorsun.
Gece kulübünde iki yüz baht.
Evet, gece kulübünde iki yüz bahta içebiliyorsun.
Mesela daha ağır bir içki içmek istesen gece kulübünde kaç bahta alırsın?
Yani iki yüz elli üç yüz bahta kokteyller alabiliyorsun.
Yani iki yüz T L'ye falan arkadaşlar bir bira, üç yüz T L civarında da bir kokteyl tarzı bir şey içebiliyormuşsunuz gece kulübünde.
Evet.
Bura bayağı canlı. Bulunduğumuz sokak şu an canlandı. Kalabalıklaştı ve mekanlar da açılmaya başladı. O yüzden, e, canlılık var o sokakta ama bayağı da müzik var. O yüzden o tarafa çok gitmiyorum. Hello YouTuber.
Oh, hello!
Where are you from? Where are you from?
<laughs> From Montreal, Canada.
Montreal. Ah, nice.
Yeah.
From Turkey.
Oh, you're here for what?
Nice to meet you.
To show the food and everything?
Yeah, everything, everything. All I experience.
Oh, you too.
Yeah. Nice to meet you. Enjoy. Buradaki kuyruğu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Number six isminde bir tane restoran var. İnsanlar sıra bekliyorlar. Buranın pad thai'si meşhurmuş. Ve tabii menüsünde şöyle abimiz bakıyor. Çok fazla yaklaşıp rahatsız etmek istemiyorum ama çok fazla, e, seçeneğiniz de var. Sadece pad thai yiyemiyorsunuz. Şöyle göstereyim sizlere. Number six restoran. Yolunuz düşerse bu kuyruğu beklemek isterseniz deneyin bence.
Aşağı yukarı yüz elli iki yüz bahtta karnınızı doyuruyorsunuz ama benim gördüğüm kadarıyla Bangkok'tan ve Pattaya'dan bir tık pahalı burası. Hatta Bangkok'tan hemen hemen iki kat pahalı. Öyle söyleyebilirim yani, rahatlıkla söyleyebilirim bunu. Bu arada o gündüz geçtiğimiz sakin olan sokak da bayağı canlandı. Seçim yasağı kalktı, bütün mekanlar açıldı. Hatta sokakta birkaç tane ladyboy gördüm, böyle üstü çıplak insanlarla fotoğraf çekiliyorlardı yüz baht karşılığında. Herkes ekmeğinde. Bayağı bir canlanmış yani orası. Gece kulüpleri burada genelde geç açılıyor. İşte sabaha kadar açık olan var, belli saatte kapanan var. Artık siz hangisine gitmek istiyorsanız keyfinize göre. Bazılarının girişi ücretsiz, bazılarının girişi ücretli. Artık kendi eğlence anlayışınıza göre birini seçin arkadaşlar. Tuna isminde bir Türk restoranı buldum burada. Şöyle bir pide fiyatı göstereyim sizlere. Buraya gelip de buranın yemeklerine alışamazsanız mesela geldiniz buraya dört yüz bahtta bir pide yiyorsunuz. Lahmacun iki yüz baht. Şöyle et menüsü var, onu da göstereyim. Avustralya'dan geliyormuş etler. iki yüz yetmiş gramı sekiz yüz elli baht diyeyim. Böyle Urfa kebap var, iki yüz gramı dört yüz baht. Adana kebap var, yine dört yüz baht. Burada mesela T-bone steak diyor. beş yüz gramı bin beş yüz baht arkadaşlar. Fiyatlar bu şekilde. Hatta salataları da göstereyim. Salatalar da var. Şöyle Antep ezme iki yüz baht. Atom var arkadaşlar iki yüz baht. Humus var iki yüz otuz baht. Fiyatlar bu şekilde. Şöyle göstereyim. Ola ki yiyemediniz buranın yemeklerini. Türk restoranları da burada mevcut. Yani sadece bu restoran değil, bayağı bir Türk restoranı var burada. Ama tabii Tay yemekleri de yiyin ya. Buraya kadar geldiniz yani. Yine Türk yemeği yiyin de Tay yemeği de yiyin. Buraya kadar geldiyseniz deneyin. Şöyle göstereyim hatta, bakın burada etleri sergiliyorlar, köfteleri sergiliyorlar. Bir tık pahalı tabii ama uluslararası restoranlar genelde pahalı olur. Şöyle bir içeri bakıyorum. Çekik gözlü kardeşlerimiz var. Geri kalanı Türk müşteri diye düşünüyorum. Arkamda bir masaj salonu var mesela. Bunun gibi bir sürü masaj salonu var. Şu karşı tarafta da masaj salonu var. Şöyle geçeceğim. Hemen sağ tarafımda da bir masaj salonu kalıyor. Video çekilmeyi falan çok sevmedikleri için tabii insanları darlamak hoşuma gitmiyor benim. Yani sadece göstermek, anlatmak, onlarla da konuşmak isterim ama sevmiyorlar genelde. Ama ben kendim konuşuyorum. Çok sohbet etmişliğim var yani. Çok sıcakkanlılar. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Her şeyi de ilk videoda göstermek istemiyorum. Böyle biraz bilgi verdiğim, biraz da Phuket'i gezdiğimiz, yorumladığımız bir video oldu. Bir sonraki videoda artık şu an Patong'dayız bu arada. Yani Patong'u gösterdim ben size. Phuket'in bir kısmı sadece bu. Yani Phuket'in farklı yerlerine de gidip göstermek istiyorum sizlere. Artık bakalım yolumuz nereye düşecek bir sonraki videoda. Yine Phuket'te olacağım. Bakalım nereye göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olursanız, yorum atarsanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Önce iki yüz bini aşıyoruz, daha sonrasında da bu sene üç yüz bini aşıyoruz el birliğiyle. Desteklerinizi bekliyorum. Adios amigos, kendinize çok iyi bakın.